Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde cam Kiwi marka kettle'ımız çalışmaz olmuş. Şimdi Ömer arkadaşım bunun altını sökmüş. Ee, bakın aynı zamanda elektrikli bir şey, yani ışıklı bir model. Bu da ışığı yansıtsın diye şuralara iki tane led koymuşlar. Tüm e, şeyi plastik vasıtasıyla dışa ve cama aktarıyor ve dolayısıyla da ışık yanıyor. Burada ilk göze çarpan şey kopmuş bir adet kablo. Ee, hemen bakın ölçü aletimizin, Ömer de bu arada Ömer de baksın. Şimdi ses pozisyonuna getirdiğimiz zaman ee, öncelikle biz neyi ölçeriz? Bakın tamam, kablonun kopukluğu eyvallah, oradan problem de ee, şu rezistans, bir gizli rezistans var. Bunun gibi artık çoğunluk gizli rezistans değişmez. Yani değişir de gövdeyle değişmesi gerekir. Gövdeyle değiştiği zaman da zaten geriye bir şey kalmıyor. Ee, bir de normal dışta olan rezistans olanlar var. Yani iç tarafında böyle gözüken rezistans var. Onun rezistansı değişir. Ama bununki değişmez. Peki rezistansı nasıl ölçeceğiz? Cihazı ses pozisyonuna, şurada şu ses pozisyonuna getiriyoruz. Bakın şu kısımda. Ve cihazı kablosunu birbirine değdirdiğimizde ve bu sesi duyduğunuzda şöyle yapacağız. Birini rezistansın uç kısmını buraya, diğerini bu kısma değdirdiğimiz zaman ve e, cihazdan böyle ses çıktığı zaman artık e, kettle'ımız rezistansı sağlamdır. Şimdi peki sorun nerede? Sorun bence kablolarında. Şurası da e, çalıştırma mekanizması. Buralarında e, sorun yok gibi. Araya bir de e, elektronik parça koymuşlar. İsimlerini çok fazla ben bilmiyorum işin aslı. Evet bakın şuradan. Evet paslanmış da biraz. Yukarıya doğru açalım. Şimdi kablo bağlantısını yapmadan önce e, şu şeylerini, fişlerin bağlandığı e, kısımların güzel bir yalıtımını yapalım. Yani yalıtım temas almasını sağlattıralım ve aynı zamanda fişini de biraz sıkılaştıralım ki e, güzel bir temas alsın ve daha sonra randımanlı bir şekilde çalışsın diye arkadaşlar. Aynı şekilde üçünü birden, bir, iki, üç, hatta dördünü birden. E, bunlar temizlik anlamında, korozyon anlamında problem yok ama fişlerin gevşekliği anlamında birazcık problemi var arkadaşlar. Evet, şu alt tarafları da halledelim. Şimdi ne yapıyorduk? Bir penseyi verir misin reis?
Şu fişini şöyle penseyle içe doğru kıvırıp yerine takacağım. Evet. Bir de şunu sıkılaştıralım. Çıkaramadım tabii. Fişlerin genelde tırnakları olur. Dolayısıyla da onları kurtarmadan çıkmaz. Ya da böyle çok zorlamadan, iç tarafa zarar vermeden bir tornavidayla hafiften kastırarak çıkmasını sağlattırabiliriz. Pensedeki yaptığım hareketleri gördünüz. O hareketlerle e, fişi sıkılaştırmakta fayda var. Bir de karga burnu alabilir miyim? Doğru bastırmak da önemli. Soketini ve yerini eğdirmeden yerine oturtmak önemli arkadaşlar. Evet. Bakın onu hallettik, onu hallettik. Şimdi buradaki elektrik bağlantısını halledelim. Makaron kullanalım. Makaron hiç bilmeyenler için söyleyeyim. Makaron e, ısıyı gördüğü zaman e, belli bir ebatta içe doğru büzüşen bir çeşit hortum. Dolayısıyla yani e, güzel güzel bir yalıtım malzemesi daha doğrusu. E, bunu böyle temiz işçilik yapmak isteyenler kullanır. Buraya da kullanmışlar zaten. Ama doğru ölçüyü seçmek lazım. Yani bu makaronların e, iç genişlik çapı bayağı değişkenlik gösteriyor. Dolayısıyla uygun ebatta bir makaron kullanmakta fayda var. Lehim makinesini alabilir miyim? Şunu bir lehimleyelim. Evet, jilet. Şimdi arkadaşlar bakın yalıtımımızı lehimimizi attık. Ve çakmağımızla da şöyle şuradan tutar mısın reis? Küçültelim ve yalıtımımızı sağlayalım arkadaşlar. Evet, onu da hallettik. Şimdicik ne demiştin? Ömer sökmüştü çünkü.
Hı, oranı.
Şu buranın değil mi?
Hı hı.
Bunu da sıkıştıralım. Bakın arkadaşlar, sıkarken önce şu içe doğru kıvrımı şöyle bir şöyle bastırıyorum. Bakın pensenin açısına şöyle bir bakın. Ağız kısmını şöyle açılmış açıyı şöyle dike getiriyorum. Şöyle. O zaman daha iyi basar şeye. Daha sonra hafiften şöyle. Daha sonra da şu hareket.
Evet, doğru sıkılaştırma bu şekilde. Evet, benim snowboard gibi kıpır kıpır oynuyor tabi şeyde. Kettle'ın kabloları kolu da. Evet, şunu da sıkıştıracağız. Onu da sıkıştıracağız aynı şekilde. Aslında o kadar çok ısınmış ki yani fiş bile birazcık özelliğini kaybetmiş diyebilirim. Şimdi bakın güzelce sağlamca oldu. Şu dalganın şu kısmında şöyle bir tırnaklı yapısı var. Eski yerine şöylece oturtalım. Ee, altını takmaya gerek yok. Reis altın şeyini ver bir. Alt tablasını. Yani şuranın plastiğini takmadan önce cihazı bir kontrol edelim. Bakalım çalışacak mı diye. Takacağım.
Eline dikkat. Heh, orası. Nasıl su koymaz ki?
Evet, dur hafiften bir şöyle ısınmış mı diye bakacağım. Evet, ısınmış arkadaşlar. Isınıyor. Isınıyor ve alet çalışıyor. Bu arada hemen şunu belirteyim. Videonun başında e, her zaman söylerim. E, bu kez unuttum. E, şimdi söyleyeyim. iki yüz yirmi ile çalışır. iki yüz yirmi insanı öldürür. Yani bu işin şakası olmaz. Birazcık el beceriniz varsa, korkunuz da yoksa bunu kendiniz tamir edin. Korkutmak anlamında söylemiyorum. Her zaman dediğim gibi e, sadece iki yüz yirminin tehlikeli olduğunu e, size belirtmek için söylüyorum. Çünkü bakın e, şu an ısıtmış ısıtmış da hemen onu hissettim. E, o yüzden korkmayın. Kendi aletinizi kendinizin tamir etmesi kadar e, güzel bir şey yok. Ekonominize, e, yani aile ekonominize katkınız olur. E, başkasına muhtaç olmazsınız. Zamandan kazanırsınız. E, vesaire vesaire. Dolayısıyla bu işi kendinizin yapması daha güzeldir. Şimdi şuradan evet onlar, onlar değil mi?
Yukarı mı kaldıralım?
Yok, yeter zaten, şu kadar mesafe olsun yeter. Şuna da küçücük şöyle ince e, kelepçelerimiz vardı. İncecik plastik kelepçelerimiz. Küçük.
Erir o zaman.
Yok şu eritir mi?
Hmm.
Değmesin diye dediydim. Tamam, tamam, böyle kapatalım. Böyle kapatalım. Ne yapmıştık? Önce kapağını, şunu kapatıyorduk değil mi? Ha, evet, o dışta.
O en son.
O en son. Çünkü şeylere göre değişebiliyor arkadaşlar. Yani modele, makineye göre değişebiliyor.
Makineye göre.
Dolayısıyla o, o kadar yeter.
Kıvır.
Kıvırma, kıvırma, çok kıvırma. O kadar yeter. Yani şu kadar boşluk olsun, değmesin yeterli.
Sanki birazcık kül olmuş gibi de kararmış.
Nasıl? O kadar olacak. Isı görüyor mecburen, o kadar olur. Bir şey olmaz ondan. Evet, üç tane vidasını hemen isteyeyim Ömer'den.
Evet, üç tane vidasını sıkalım. Evet, şimdi bir de şurada e, bir vidası var.
Bir de orada var. Bir de.
Önce şunu. Ha öyle mi? Önce, önce onu, sonra üstünün kapağı.
Aynen.
Tamamdır. Evet, bu camları hep sevmişimdir. Özellikle ışığıyla falan ama işte temizlik anlamında falan birazcık sıkıntımız oldu mu reis?
Yok.
Yani normal krom kettle'larla arasında bir şey oldu mu yani?
Yok yok, çok güzel bu camda camda kromdan iyi gibi yani.
Tamam.
İyi.
Şimdi üç tane de burada vidası var herhalde.
Üç tane evet.
Küçük. Bu
O büyük büyük olanın üstten de küçükler.
uzun var mı?
Yok yok, onlar o.
Ha tamam. Evet, civatanın bir tanesi, daha doğrusu vidanın bir tanesi uzun. Küçük yıldız alabilir miyim? Oluyor mu buraya? üç tane vidasını da diyelim. Evet. Şu parçayı koyacaktık arkadaşlar.
Oynamaya başladı.
Hele bir üstünü bir takalım. Üstünün altıyla alakası yok zaten. Üstünün altıyla bir alakası yok. Bu dediğim gibi altındaki o halka şeyi açan, adını siz söyleyin, ışığı dağıtan plastik. Dolayısıyla hemen o halkayı da koyalım dostlar. Evet, yeniden altının plastiğini geçirdik. Yalnız unuttuğumuz bir yer var. Şunu takmadan maalesef üst kapağı taktığımız zaman oturmuyor. Dolayısıyla önce bunu hep birlikte e, yapmamız gerekiyor, takmamız gerekiyor. Tekrardan hepsini sıkalım arkadaşlar. Artık aletimizi bir su koyup test edebiliriz dostlar. Hmm. Evet, hemen zaten ses duyulmaya başladı. Sorun sadece
Elektrikselmiş.
kopukluk varmış arkadaşlar. Biraz daha kaynasın.
Düğmesi atacak mı?
Aynen. Aynı zamanda da e, termostatı atıyor mu? Onun da kontrolünü sağlamış olalım.
Evet. Attı arkadaşlar.
Tebrik ediyorum. Eline koluna sağlık.
Evet. Güle güle kullan. Evet. Böylelikle de bir arızamızı daha elhamdülillah çözdük. Ülke ekonomisine ve aile bütçesine katkıda bulunmuş olduk. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.